Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. Yine oğlum Sami ile birlikte bugün ayın 26'sı, 6. ayın 26'sı 2023, günlerden pazartesi. Bugünkü rotamız Side Amfitiyatrosu, Ören Yeri ve Side Müzesi. Şimdi gezimize başlıyoruz. Öyle uzun uzun tarihini bilmiyorum. Gezip keyfini çıkaracağız yani. Evet Barış. Senin söylemek istediğin yer var mı?
Burası kaç yıllık bilmiyoruz. Öteki YouTuber'lar gibi değiliz. Bildiğimiz bir taştan yapıldı.
Ama çok güzel. Şimdi arkadaşlar girişten başlayacaktık ama biz içinden başladık. Giriş yerinde çekeriz şimdi ağır ağır. Giriş ücreti eğer normal bilet alıp gireyim derseniz 180 lira. Ama müze kart uygulamasını indirip oradan üyelik oluşturursanız ve mailinize gelen aktivasyon koduyla üyeliğinizi tamamlayıp kredi kartınız da varsa oradan 60 lirayı ödemeyi yapıp oradan üyeliğiniz oluşturuluyor ve sonrasında barkod oluştur tuşu var. Barkodu oluşturduktan sonra tam bir yıl boyunca Türkiye'nin tüm müzeleri olmasa da 303'e yakın müzesi, öğren yeri veya amfitiyatrosu gibi yerlere giriş yapabiliyorsunuz.
Bunun yanında müze pas var. 15 günlük ve 7 günlük olarak. 15 günlük müze pas, istediğiniz yere girebiliyorsunuz.
Evet, o diğer ücretli yerlere bile giriş yapabiliyor, değil mi?
2800 lira 15 gün, 7 günlük de 1700 lira biliyorum.
Evet, 1700 küsür liraydı. Şimdi bazı yerlerde demirlerle ve işte iplerle yasaklamışlar, yıkılma tehlikesi var diye. Şu şekilde de ipin arkasına geçmek kesinlikle tehlikeli ve yasaktır diye. Ama genel olarak ben önceden de geldim ama oğlumla birlikte ilk defa geliyorum. Şimdi buradan çıktıktan sonra da Side Müzesi'ni gezeceğim. Side Müzesi'nde de yine video çekeceğim. Ya şu detaylara bir bakar mısınız yani? Tek bir taştan Tek bir taştan mesela bakın arkadaşlar, birisi biletini atmış buraya. 180 lira tek giriş. Öğrenciler ücretsiz.
Ama yine bilet
Çocuk öğrenciler ama yine de bilet alınıyor. Öğrenci ücretsiz öğrencidir diye. Onun bileti de okutturularak.
kart gibi alabilirsiniz.
Evet.
Güneş biraz vurduğu için tam görünmüyor olabilir.
Evet. Aslında biraz sonra güneş batınca burası çok güzel olur değil mi babiş?
Üst tarafta var ama kapatmışlar. Düşer kafayı vururlar diye.
Biz yıllar önce Hacı dayımın oğlu Mehmet'le geldiğimizde üst tarafa da çıkmıştık. Hatta en üste çıkıp orada fotoğraflarımız bile vardı ama şimdi artık güvenlikler devamlı geziyorlar ve orada izliyorlar.
Kaçak.
Artı kameralarda çektiği için o riski göze alamayacağız. Yukarıya çıkmayacağız. Şimdi biz içeriği bir daha gezeceğiz ama tekrar gelip resim falan çekileceğiz yukarıdan. Aşağıdan çekildik ama yukarıdan fiziki olarak da müze kart almak istiyorsanız yine uygulamada yönlendiriyor. Ama onun 15 lira kargo ücreti var.
15 lira. Bir de gelesiye kadar kullanamıyorsunuz.
Adresinize
Yani 1-2 hafta beklemeniz gerekli.
7 gün bekleme süresi var. 15 lirayı öyle bekleyeceğimizi biz de normal QR koduyla uygulamadan şey yaptık.
QR kod. HES.
60 lira. Hemen girdik.
HES kodu kullanır gibi.
Amfiteyatronun içerisi bu şekilde. Ama çok yeri kapatmışlar babiş ya. Her yeri kapatmışlar.
Ve burası da içinin bir başlangıcı.
Evet.
Ve ilerisi de var. Burası daha az yeriydi. Bir de az önce gördük. Köpeğin biri kaçak giriş yapmış. Gezinip duruyordu.
Yukarı çıkmak kesinlikle tehlikeli ve yasaktır. Niye? Şuradan yıkılma tehlikesi olduğu için. Ama eskiden oralardan merdiven olarak öyle bir mimari ki düşünün. Oradan çıkılarak yukarı katlara çıkış var. Yani günümüzün statlarında bile yani bu genişlik, bu şey yok.
Daha olmayan teknoloji.
Mesela arkadaşlar şuradan gidiliyor şu şekilde. Bakın. Yukarıda demir parmakla olmasa yukarıdaki bölümlere geçiliyor.
Evet, buradan da buraya kadar geliniyor. Ya
Başka buraya gelesiye kadar birkaç metre, bilmiyorum ne kadar, ama parklar var. Parkların orada antik yerler var.
evet.
Hatta müzenin girişin yanında bile bir sürü yer var.
Şu şekilde buraları kapatmışlar.
Yani buradan nasıl geçeceğiz?
Ya
Girişi
aslında gezilecek çok bir şey yok. Aslında üst katların şu çıkışlarını restore edip de şu buraları yukarılarda restore etseler, her yeri kullanıma açsalar çok güzel olur ama turizm yerinde mesela şu karşıda görünenler turla, kafileyle gelen turistler, her birinden bir sürü ücret alınsa, restorasyonu yapıp da yukarılarda açsalar çok güzel olur aslında. Şu anda ışıktan dolayı tam belli olmuyor ama yukarılar aslında daha da çok güzel. Koskoca bir amfiteyatro. Efendim?
girişin yanındaki yer, girişin orada da bir yer daha vardı yanında. Oraya da var.
Orayı da çekeriz babiş. İşte yukarıdan gör.
Bakın aşağıda önceden tiyatro olabilir. Burada
Oğlum kralların oturduğu yer şuralar. Bak mesela şu önler değil de bir üstünde krallar falan oturuyormuştur o zaman da.
normalde burada hani şey olabilir. Bu Mimar Sinan önceki camilerde yaptığı gibi akustik özelliğiyle alttan yukarı doğru ses artıp daha da iyi duyulabilme özelliği de olabilir.
Tabii şimdi mesela arkadaşlar şu tarafında deniz var. Bu tarafını mesela amfinin yönünü bu tarafa vermemişler. Belki rüzgar oradan gelmesin diye, rüzgarı kesin diye bu şekilde yapmışlar. Öbür tarafı, şimdi bu arka taraf deniz. Bu tarafta işte Manavgat, işte diğer yerleşim yerleri. Sırtını denize vermişler ki rüzgarı kesin diye. Ama restorasyon yapılsa gerçekten çok güzel yerler, tarihi yerlerimiz ama biraz kıymeti bilinmese de yine de ayakta tutmaya çalışıyorlar Kültür Bakanlığı. Şimdilik ben bu videoyu burada kesiyorum. Buradan çıkarken videoyu açacağım.
Devamı gelecek.
Bir de girişini göstereceğim size. Ondan sonra da şeye gireceğiz. Müzenin içerisine gireceğiz. Dediğim gibi iki türlü giriş şeyiniz var. Çocuk öğrencilere ücretsiz. Yetişkinler ise TC vatandaşıysanız 60 liraya mobil üzerinden müze kart alıp kare kod uygulayıp hemen telefonunuza aynı şey gibi banka uygulaması gibi indiriyorsunuz. Oradan hemen giriş yapılıyor. 65 yaş üzeriyseniz de ücretsiz.
Fizik kart alayım derseniz de 7 gün bekliyorsunuz. O 7 gün içerisinde buraları gezemiyorsunuz. Ben oğlumla birlikte bir an önce gezeyim diye hemen mobil uygulamadan indirdim. 180 TL bilete öyle para vereceğime 60 liraya 365 gün müze kartın giriş yapılabildiği yerlere sınırsız. Yani bugün geldiniz ya, yarın bir daha gelin. İsterseniz bir saat sonra tekrar girin.
Ama bu Efes Tiyatrosu gibi özel yerler için ekstradan ya bir üstü o zaman
İstanbul'daki Topkapı Sarayı'nda Karanlık Oda diye bir yer varmış. O tarz yerler ekstra ücretli. Ya da onun full kartını almak lazım.
Müze pas var. O da 15 günlük 2700 lira yani.
Evet.
Onun için ekstradan para verirsen daha karlı olur.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Biraz sonra müzenin içerisinde videoyu tekrar, eğer yasak değilse orada tekrar başlatacağım. Bay bay, görüşmek üzere.
Bay bay.